Hükümetin tabii bu Kürt sorununun çözüm programında şu anda dedikleri gibi ise çok samimi şu anda buluyoruz ama 30 yıllık bir silahlı savaş döneminde on binlerce insan öldü. Milyon dolarca, trilyon dolarca parala bu savaşa gitti. Hükümet Kürt sorunun çözümünde tek taraf değil, bizim coğrafyamızda akil adamlar kimler var ise sivil toplum örgütleriyle teker teker onlarla görüşüp bütün sivil toplum örgütlerinin görüşlerini alarak bu çorbada herkesin katkısının olmasını istiyoruz. Bir kişinin acaba belki bir kişidir aklında tek işte filan yerdir demesiyle tek bir kişiyle çözüm olamaz. Hatta Kandil diyor ki biz de bu işte varız. Bugün Selahattin Demirtaş'ın ben yazısını okudum. KCK de diyor bu işin muhatabı olması gerekir. Doğu ve Güneydoğu'daki STK'ların da bu işin muhatabı olması gerekir. Herkesin ortak payda olarak bu sorun çözümünde katkısı olması gerekir. Bu sorunun çözümü ülkenin yarınlarına güzel bir gelecek olur. Ülkenin yarınları daha da sağlam ve daha da güzel olur. Çözüm için AK Parti ile İmralı yeterli değildir. AK Parti'nin dışında diğer partiler de olması gerekir. Onun dışında bütün sivil toplum örgütlerinin de bulunması gerekir. Herkesin bu barışın içinde katkısı olması gerekir. İki taraflı olmaz. Asla çözülemez de. Bir yerde tıkanacak bu eğer iki taraf olursa. Diğer taraflar baş kaldırır. Der ki ben Van'da örnek vereyim 8-10 bin tane üyesi olan bir sendika veya örnek vereyim diğer sivil toplum örgütleri veya diğer STK'ları gözünde bulundurmasa bu çözüm asla olmaz. Asla.